Project Castaway'in yeni bölümünden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Efendim bugün oyunda çok büyük bir ilerleme kat edeceğiz. Bu radyo kulesinin tamir işini tamamen bitireceğiz. Gerekli olan malzemelerin hepsini bakın adaları gezip buldum. Bunlar da uçak yapımı için kullanılacak. Ve şöyle bir artım var. Benim bu adadaki değerli madenleri kazmam için gerekli olan kazmayı yapamadığımı düşünüyordum. Fakat yapabiliyormuşum. Burada Stone Pickaxe diye duruyor. Bakın kazma. Bunu niyeyse görmemişim ben ve şu anda bunu ürettim sevgili arkadaşlar. Artık bu değerli madenleri de kazabileceğiz. Artı bunun için bir eritme fırını da yapacağız. Şimdi önce bir eritme fırını ile başlayalım. Şöyle evin içine yapmak istiyorum ben eritme fırınını. Sanırım şu ateş kısmında mıydı? Evet, şurada. Furnace bakın. Şöyle bir eritme fırını yapıyorum buraya. Benden bir tane büyük metal parçası ve 6 tane taş istiyor bu arkadaşım. 6 tane taşım şurada var fakat büyük metal parçam var mı onu bilmiyorum. Adada arayıp bulacağız. Sadece bir tane büyük metal parçaya ihtiyacım var. Madenleri, altınları işte veya bakırları eritebilmem için bir adet küçük metale ihtiyacım var. Onu da buluruz, sıkıntı yok. Ve yukarıdaki kuleye götüreceğim o vida parçaları, metal parçalarının dışında benden bir tane de şey istiyordu. Şöyle yukarıdan bir bakayım hele. Metal parçası görünüyor mu? Benden bir tane de sanırım bakır istiyordu ve ben bakırı bu elimdeki kazma olmadığı için çıkaramıyordum arkadaşlar. Şimdi artık kazmam olduğu için bakırı da çıkarabileceğiz. Şimdi bana büyük bir metal parçası verebilir misin sana zahmet sevgili oyun? Evet, bir tane uzun parça istiyorum. Efendim siz de eğer Project Castaway videoları hoşunuza gidiyorsa birer tane beğeni atıp beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Hoşunuza gidiyorsa tabii, gitmiyorsa hiç zorlamayın. <laughs> Beğenenler birer tane aşağıdan beğen butonuna basarsa çok memnun olurum. Eritme fırını için bir adet metal arıyoruz. Bütün parçaları tamamladım. Sadece bakır cevheri çıkaracağız taşlardan kazma ile. Daha sonra gidip o kuleyi tamir edeceğiz arkadaşlar. O ne? Orada bir şey vardı. Ha, sörf tahtası. Ekstra bir şey daha gördüm sandım da yok. Aynen. <clears throat> Boğazımda kaldı lan tükürüğüm. <laughs> Aynen bundan arıyorum. Bir tane lazımdı. 3 tane çıktı. İyi, güzel. Bu 3 taneyi götürüp koyalım. Bu arada yağmur da başlayacak adada. Üşür müyüm bilmiyorum. Üşümem galiba ya. Bir arkadaşım geçtiğimiz videoları izleyip benim soğuktan öldüğümü görmüş. Ve dedi ki hani soğuktan ölmemen için yağmur yağdığı zaman ateş yakamıyoruz bildiğiniz gibi zaten mantıken de. Soğuktan ölmemen için bir tane dedi meşale yap dedi. Ben de teknemin ucuna bakın böyle bir meşale yaptım. Gelip bunun önünde eğer bu şekilde beklersen vücut ısım yükseliyor ve yağmur yağdığı zaman üşüyerek ölme riskini ortadan kaldırıyoruz böylece.
Bu da izleyicilerden gelen bir tavsiyeydi. Ben de yerine getirdim. Şu anda 36.2'ye düştü vücut ısım. Evet, şunları şöyle şuraya atayım. Bana bir tane lazım çünkü. Hemen götürüp koyalım. Eritme fırınımız aktif olsun. Bu fırını ne zaman kullanacağız? Evet, fırın aktif oldu arkadaşlar. Bakın buralara işte altın, bakır veya işte buraya artık ne granit gibi bir maden koyuyorsun, bir taş koyuyorsun. Oradan sana bir ürün veriyor. O nerede lazım olacak? Şeyde lazım olacak. Uçak yaparken lazım olacak bize. Ama ondan önce bütün parçalarım tamam. Sadece sanırım bakır madeni eksikti. Yukarıda 3 tane bakır madeni istiyordu benden. Hemen şuradan bakır madenine bir, evet, copper yazıyor. Yani ben buna bakır diyorum herhalde. Bu renkte değil mi? Bakırdır bu. Başka ne olacak ki? Şuradan sonunda maden de artık bu taşları da kazabiliyorum, parçalayabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane lazım bana. Bu balta çok çabuk kırılıyor ama. Kazma daha doğrusu. Bunu ben biraz geç fark ettim. Böyle oyunun sonlarına geleceğiz neredeyse. <laughs> Ben daha yeni fark ediyorum. Evet, Copper Shard'ı da aldığıma göre şu kuleye doğru bir çıkalım. Orada bir tane de kutu vardı arkadaşlar. Biz 4 hanesini bulmuştuk kutunun şifresinin. Şifreli bir kutu vardı. 4 hanesini bulmuştuk. Fakat son 2 haneyi bulamamıştık. Onu da size nereden göstereyim? Şöyle göstereyim. Bakın soru işaretinde miydi? Neredeydi be o? Heh, Escape. Bu değil. Ha, Radio Tower. %50'sini bulmuştuk. Son 2 taneyi bulamadım. Adaları da gezdim. Hani video dışında da oynayıp böyle hikayeyi bulmam gereken parçaları buluyorum ki sizi çok sıkmayayım videoda. Ama Tower'la ilgili hiçbir şey bulamadım. O yüzden son 2 şifreye internetten baktım arkadaşlar. Çaktırmayın aramızda. <laughs> Yani 4 hanesini biz bulmuştuk. 6 haneli bir şifreydi sanırım. Ya son 2 hanesi kalmıştı. İşte son 2 haneye de internetten baktım ya. Aman. <laughs> Onunla mı uğraşacağız? Bakın bu. Son 2 hanesi. Ama ondan önce şu lanet olası kuleyi bir tamir edelim. Tamir ettikten sonra anahtar ile bu şartellerin olduğu yeri açmamı istiyordu. Anahtarı da zaten böyle ikinci, üçüncü bölümde mi ne bulmuştuk? Anahtar bende var. Evet. Şimdi diyor ki 5 tane metal koy diyor buraya. Ben 5 tane metali getirip hazırlamıştım buraya arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Burası tamam. Fixed dedi. Tamir edildi dedi. Gelelim üst tarafa. Evet, gelelim üst tarafa. Asıl önemli olan yer burası. Bu arada vücut ısımı iyice düşmeye başladı. Diyor ki 15 tane metal koy diyor. 15 tane de şundan koy diyor, vidadan. Bende vida var. Şöyle bakın, Copper Shard diyor, görüyor musunuz? En sağdakine bakın. 3 tane Copper Shard az önce maden olarak bulmuştum. Copper'ları ekliyorum.
Tamam. Kaldı vidalar. Şöyle vidaları da ekliyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve metal scrap kaldı. Metal scraplerim burada. Kaç tane metal istiyor? 15 tane. Var mı burada 15 tane? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Bol bol getirmişim videodan önce. Şimdi bu artan vidalarla veya metallerle de uçak parçasında kullanacağız arkadaşlar onları da. Evet, burası da şöyle fixed olsun. Pekala. Kaldı burası. Buradan iki tane circuit board dediği, yani anakart gibi bir şey bakın. Şu gittim bundan da buldum. Bir tane koymuşum zaten. Bir tane eksikmiş. Onu koydum. Vida eksik. Vidalarımızı şöyle koyalım. Evet. Vida bitmiş elimde. Bu arada metal sıkıntısı çekeceğiz. Sanırım aşağıya gidip biraz metal getirmem gerekecek benim. Şöyle 20 tane metal istiyor. Burada 20 tane metal yok. Bir alt katta var. Şöyle ne kadar uğraştırıyor ya. 13 tane metalim eksik. Bende hiç yok değil mi? Evet, şunları ver. İnmişken bunları da aşağıya indireyim. Burada kalmasın. Sanırım şu alt katta bak, buradan düşüp ölüyorum ben sürekli. Heh. Alt katta var mıydı? Alt katta yok. Son 13 metal getirirsek orayı aktif edebileceğiz arkadaşlar. Allah. Tabii ölmezsem ben. Bu arada karnım da acıkmış. Bir şeyler de yemem lazım. Metal var ya, adada buluruz. Allah, bir düşsem var ya gitti arkadaşlar. Çok sıkıntı. Bir inip kaydedelim şu oyunu. Gıcık olurum çünkü düşüp ölürsem. Siz de gıcık olursunuz sanırım. Bu kutuyu da açacağız biraz sonra. Evet. 13 metal istiyorum ve elimdeki bu vidaları da aşağıya indiriyorum. 13 tane metal. O az önce bulduğum büyük metaller var ya, onları kırıp onlardan da şey yapabiliyorum. Küçük metal parçası çıkartabiliyorum ama sanki onları da daha önceden getirip biriktirmiştim ya metal ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Bak o kadar keşfe gittim. Yine de eksik kaldı ama şöyle bir sıkıntı var. Getiremiyorum abicim ya. Bu teknenin üzerine... Aa, metal. Bu teknenin üzerine koyunca kayıyor abi. Kayıyor, aşağıya düşüyor. Bak bez falan getirmişim, görüyor musun? Bez neye lazım olacaksa bulmuş getirmişim. Evet, metal lazım bize. Bir gidip benim base'e bakayım. Metal var mı yok mu? Ondan sonra tekrar olmazsa şu küçük olan parçaları kırarız az önce koyduğumuz. 13 tane lazım değil mi? Bende bir tane var, 12. Şu oğlum vida parçalarına bakar mısın ya? Tornacı olduk lan yemin ederim. Vallahi tornacı olduk. Bak şu circuit board. Bunları da buraya koyayım. Şunlar da lazım, mikrolar. Bunları da buraya koydum. Bunlar da uçak parçasında, uçak yaparken bize lazım olacak parçalar. Abi inanılmaz. Kaç tane var? Vida.
Çok fazla toplamışım. <laughs> En fazla vida toplamışım. Ve şu anda bize metal lazım. Şu az önce çıkardığım copper. Karnım da aç değil mi benim? Evet. Pekala. Şuradan kendi ürettiğim... Bu ne lan? Bunu bir gübre yapalım biz, durun. Kendi ürettiğim şeyden, yemişlerden yiyeceğim arkadaşlar. Ve tabii ki bunu bununla kıramıyoruz mu? Bununla kıramıyoruz mu? Yok. İlla bana bunu aldırtacak. Nerede o? Burada. Tabii ki şey de var. Kuşlarımız da var. Kuşlarımızı da alıp yiyebiliriz arkadaşlar. Şunları bir önce gömeyim ben. Acıkmışım çünkü. Lan ne yapıyorsun? Şunlardan ver. Bir tane yedim. Bir tane de buradan yedim. Şu kuş kapanlarını bakın. Aa, metal. 1, 2, 3. 3 tane de burada 5 oldu. Şunları al. Bu kapanı tekrar aktif et. Tamam. Şunu da al. Alsana oğlum. Bir böcek sesi geliyor. Tamam. Kapanı tekrar aktif et. Evet. Şunu ver bana. Şunu ver bana. Burada benim bir minik bir ateş yakma şansım var mıdır acaba? Vardır. Yalnız içinde çubuk yok. Şöyle kısa bir ateş yakacağım. Çok uzun olmasın süresi. Çünkü karnımı doyurmam gerek sadece. Evet. Şöyle hemen bir saatlik bir ateş. Acaba ne kadar yanacak? Bir saat diye salladım ama. Bakalım. Evet. 3 saatlik bir ateş yakabiliyorum. Şunu bir pişireyim. Bunu bir yiyeyim. Karnımın açlığı gitsin. Ha, susamışım. Sularımız burada efendim. Hop. Şöyle suyumu da içtim. Tamam. Sıkıntı yok. Bu pişiyor abicim. O pişsin. Her şey güzel gidiyor. Metal lazım bana. Bak buraya 2 tane atmıştım. Bir tanesi kaybolmuş, görüyor musun? Şunu kır abi. Kır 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 kır. Kır. 3-4 tane de buradan çıkacak. Bu arada baltam da gidiyor. 1, 2, 3. Evet. Yemeğimiz pişti mi? Yemeğimiz pişti. Al bunu. Şöyle bir ye. Oh, tamam. Her şeyim full. 13 tane istiyordu değil mi benden? 13 tane istiyordu aynen. Bir bakayım. Göremiyorum. Burada kaç tane var ki? 1, 2, 3. Üçer tane var. 3, 4 tane var şu anda bende. Çok az. Çok az. Aha. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, daha önceden getirmiş biriktirmişim demiştim değil mi? Çok iyi oldu. 10 oldu. 3, 4 tane daha lazım bana. 3 tane lazım galiba değil mi? 13 müydü 14 müydü? Garantiye alalım, 14 yapalım biz. Baltam kırılacak bu arada ya. Köpek balıkları bak baga giriyor, görüyor musunuz? Suyun kenarına gelmiş, burada yüzüyor. Metal arıyorum. Herhangi bir uzun metal parçası da olur veya kırıp parçalayabileceğim bir alet de olabilir. Acı biber de var arkadaşlar adamızda. Daha önceki videoları izleyenler biliyor da. Hani belki keşfetten yeni gelen arkadaşlar varsa acı biberlerimi göstereyim. Bakın bunlar da çok işe yarayacak. Bez parçaları.
Değişik bez parçaları. Köpek balıkları iyice azıttı ha. Ben bunları vurdukça bunlar çoğalıyor ya. Ben vuruyorum bunlar çoğalıyor ya. Bak bu sörf tahtasını kıramıyoruz. 2-3 tane metal istiyorum ya. Yok mudur abicim? Abi dilenci değiliz be. 2-3 tane metal be. Sana zahmet be. Ha? Rica ediyorum be. Yok mu lan burada metal? Yok mu bana metal verecek bir delikanlı yok mu ya? Şu koca adada bir tane metal verecek delikanlı. Şuradan bir şey bulsam yerde kıracağım da. Var mı ya kırabileceğim bir alet? Mikrodalga fırın falan öyle şeyler çıkıyor çünkü. Adada arkadaşlar. Burada yok. Hadi be kardeşim bir tane uzun metal verse şey yapacağım. 3 tane falan çıkıyor ondan. Bakayım kaç var bizde şimdi, 10 dedik değil mi? 1 varmış orada. 3, 6, 9, 10, 11 falan ya. Tamam işte bir tane kırdım mı tamamdır. Bir ya da iki tane. Şunlar aha. 1, 2 tamam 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 güzel. Bir tane de uzun ver kırayım çıkayım gideyim yukarıya be abi. Hadi be üzme bizi be. Üzme bizi be. Bu ne? İp. Aha. Aha. Daha önceden kırmışım. Hadi go. Hadi go şu lanet olası kuleyi bir aktif edelim artık arkadaşlar. Başımızın belası ya. Başımızın belası. Çok küçük bekleteceğim sizi. 3:47 mi olmuş saat? Aa, o zaman şey yapalım. Uyuyalım. Öyle gelelim ya. Öğleden sonra 3:47 olmuş çünkü. Yani akşam oluyor. Tamam dur. Hızlıca uyuyalım, bir oyunu da kaydedelim. Bütün metallerimizi ayarlamışken. Şimdi elektrik melektrik gider ya da ölürüz. Bir yerden düşeriz. Bu ne? Taş. Ver götüreyim bari bunu. Evet. Tamam uyuyacağım. Boşu boşuna karanlıkta oynamayalım. Şimdi yukarıya çıkacağım ya, orada bir de ışık mışık da yok. Aynen bir uyuyayım, ondan sonrasına bakalım. Şunu da şöyle kırayım ben burada. Hop. Tamam. Oyunu kaydetmeye gerek var. Kaydedelim. Belki yağmur yağar. Ölürüz mölürüz. Bu kadar ilerlemişken burada ölmek ve bitirmek istemiyorum oyunu. Acaba ne olacak çok merak ediyorum abicim. Şimdi 10 saat uyusak 12 saat uyuyalım. 12 saat ben uyuyorum. Ne diyor? You sleep too much. Çok fazla mı uyudun diyor. Ha, enerjin var diyor. 9 saat uyuyayım abi. Abi beni bir uyut be. Uyutmayacak bu arkadaşlar bizi. Pekala. O zaman çıkıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Oyunu kaydettik değil mi? Aynen kaydettik. Uyutmuyor. Şu lanet radyo kulesini aktif etmeye gidiyorum artık. Yetti canıma.
Şöyle. Tamam. Merdivenden çıkacağız ve sonunda kaç bölümdür oynadığımız başımızı ağrıtan şu lanet kuleyi aktif edebileceğiz. Ben niye oka geçtim? Baltam 5 kalmış. %5 yanımda ip var galiba, yaparız. Gerçi yukarıda ne işe yarayacak ki balta? O da var, evet. Gözüm kör oldu ya. İşte bu yüzden sabah gelmek istiyordum buraya. Getirtmedi beni sabah. Çık abicim. Çık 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 çık. Son metal parçalar bunlar. Son metal parçalar. Çık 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 abi. Çık çık çık. Tamam. Geldim abi. Oğlum aşırı heyecanlı lan. O kadar yaptık. Yani yıllardır bu adadayız. Hazır mısınız? 1, 2, 3, son 10, 9, 8, 7, 6, 5 tane daha koyuyorum. Evet, The Tower repaired diyor. Tamir edildi diyor ve hiçbir bok olmuyor arkadaşlar. <laughs> Ha, burayı açacağız. Okey, anahtar var bende. Dur. Aha, açtım. Aha. Çalıştı. Ne oldu lan? Bir dakika, kuleyle ilgili bir şey. Radyo kulesi %100 diyor arkadaşlar. Evet, %100 diyor. Bu arada ben internetten boşuna bakmışım. Bana burada son iki haneyi verecek zaten. Şifrenin son iki hanesi. Bakın 6'ya kadar gelmiştik. Aşağıdaki kutunun şifresini bulacağız şimdi. 5 vardı. Güzel. Bu arada bütün görevleri de tamamlamak üzereyim. 4 vermişti. Son iki hane lazımdı bize. Alt tarafın şifresiyle ilgili. 6. Tamam. Bir dakika. 6, 9 vardı. Neydi ya, öyle bir şeydi. Bir aşağı ineyim ben, burayı nasıl ineceğim ki? Tamam. Bekle. Bir dakika. Devamı yok mu bu sayfaların? Nasıl yani? Bu sayfaların bir devamı olması lazımdı. 9 olması lazım sonra. Bana niye 9'u göstermiyorsun? Bir dakika. Anahtarla orayı aç diyor. Tamam, açtık. Tamam. Rakamları karışık veriyordu. Okey. Okey. Gerisi? Okumamız mı gerekecek acaba? Yo. Okumamız gerekmeyecek. Ya ben biliyorum ya. Tamam ya. 9 ya. 49 ya sonu. Bizi uğraştırma. Aktif ettik işte kuleyi. <laughs> Allah. Evet. Açalım bakalım. Kutuyu açmamı istiyor benden. Aşağıdaki şifreli kutuyu açmamı istiyor. Baş taraflarını zaten girmiştik. Son tarafı. Son iki rakamı 49'du sevgili arkadaşlar. Evet, bakın burada. Evet, 56, 34 ve 49 olması lazım.
Hadi. Hadi. Nasıl? 563 449 değil miydi? Evet. Öyle olması lazımdı. Bir dakika. Bana bir sırasıyla rakam ver. Sırasıyla mı gireceğim acaba verdiği rakamları? Bir dakika. Buradan bir şey vermedi. Buradan bir rakam verdi mi? 3. Acaba buradaki notun gidiş sırasına göre mi gireceğiz? Şöyle. 3. Tamam. Ezberleyelim öyle gidelim. Dur. 3. 3'ü vermişti zaten. Radyo kulesi %100 diyor çünkü. 3, 6. 3'ü yazdık artık. Onu ezberleme. 6, 5. 6, 5, 4. 6, 5, 4. 6, 5, 4. Tamam. Güzel. Ters mi yazmışım? Sonu 49 değil mi? 6, 5, 4 dedik değil mi? 6, 5, 4. Son iki tane. 6 6, 5, 4, 6. Nasıl lan? 6, 5, 4 6 6, 5, 4. Yok şöyle. 6 9 mu? Aha. Açtım açtım. Dur. Açıldı dedi. Bir şey dedi. Buraya mı tıklayacağım? Dur. Hepsini deneyeceğim. Hadi. Ya bir şey dedi orada bana ya. Abi. Ne oldu? Açamıyorum arkadaşlar. Burayı açmam lazım benim. Aa, vallahi açamıyorum. Nasıl yapacağız? İnanılmaz. Tam 6 abi. Bir şey demiyor ki bana. Kuleyi aktif ettik ama. Doğru yaptım. Doğru yaptım abi. Bir daha bir bakacağım.
En başı burası mı? Bekle. Karışık mı veriyor? 3 6 5 365 365 doğru. Doğru. Tamam. 3 tane daha lazım ama eksik veriyor işte bana. Buradan 5 mi çıkacak? Aynen. Tamam, bunu bulmuştuk zaten. 4 6 eksik veriyorsun işte. 365 46 olarak veriyor. Ya şu son sayfa. Allah Allah. Bir dakika. Benim bildiğim şifreyi yazayım ben. Şöyle. 563 449 muydu? Ya şöyle olması lazım. Bilemedim. Evet arkadaşlar, yani şu anda kitapçıkta ki rakamların hepsini giriyorum. 365 46 diyor fakat sonda bir tane rakam eksik. Acaba hani buradan bir etkileşim mi kurmam gerekiyor diye tekrar buraya çıkmaya çalıştım. Fakat yok abi, burada herhangi bir şeyle etkileşime geçemiyorum. 365 46. Bu lambalar, ışıklar yandı, bakın yanıp yanıp sönüyor. Bunlar yanmıyordu normalde tamir etmeden önce. Şu anda yanıyor, tamam. Fakat benim o kutuyu açmam gerekiyor. Ve kutuyu açacağım son rakam, daha doğrusu şöyle bir rakamım eksik. Fakat ben son hani rakamı rastgele hepsini deneyerek açalım diyeceğim ama öyle olmuyor. Bana verdiği kodu karışık olarak veriyor. Onu düzgün bir sıraya sokmam lazım. Ve bu düzgün sıranın da bana hemen size şurada göstereyim. Bakın, Radio Tower tamam diyor. Radyo Kulesi'nin %100'ünü tamamlamışız sevgili arkadaşlar. Şuradan size hızlıca göstereyim. Şimdi bunu %100 şekilde tamamladıktan sonra bana burada bakın verdiği rakamlar. Bakın şöyle göstereyim. 3 gördüğünüz gibi. Bunları karışık veriyor. Eğer kuleyi tamamlarsan sana sonunda düzgün bir şekilde sıralı şekilde vereceğim diyor. Yani ben öyle biliyorum ama sıralı şekilde vermiyor. Bakın 3. Tamam mı? Devam edelim. Bir geri gel. 6. Bir sonraki sayfa 5. 365 oldu. Evet, kuleyi onardıktan sonra anahtarla kulenin kilidini açman lazım diyor şartelini. Açtık. Tamam mı? 365 dedik. 4.
Ondan sonra böyle bir, hatta dur burayı da çevirelim. Ne dediğini bir buna da bakalım. Yanlış bir şey yapıyor olmayalım. Diyor ki bu öğeyi buldum diyor. Evet, bunu bulduk biz de. Radyo kulesi onarım kılavuzu, radyo kulesini onarmak için kullanabilirim diyor. Ve bu parçaları istiyor. Biz de bu parçaların aynısını koyduk sevgili arkadaşlar. Daha sonra burada işte yine konuşmalar var ve bana son bir not rakam olarak bunu veriyor. 46. 365 46 oldu. Tamam mı? 365 46'yı girince son bir rakamım eksik. Kule parçaları onarıldığında sadece anahtarla kuleyi aktifleştirmem gerekiyor diyor. Biz de anahtarla kuleyi aktifleştirdik. Bakın burada son sayfaya gidiyorum. Son sayfada burada bir bana key vermesi lazım sıralı şekilde fakat vermiyor. Yani bu can sıkıcı bir durum. Büyük ihtimal burada bırakacağız. Şu son rakamı sallayacağım eğer tutarsa. 365 46. Son rakamı şöyle. Hepsini geçiyorum. Tutmayacak çünkü sıralı bir şekilde vermiyor bana. Sıralı bir şekilde vermiyor. Bakın gördünüz mü? Tutmuyor yani. Buraya basmam gerekmiyor. Direkt otomatik olarak açılacak bu. Eğer tuttursaydım. Ya 546 36 yapalım. Tersten 546 sallıyorum yani şu anda. 546 sabaha kadar uğraştım. 36 olsun mesela. 34 olsun. Ama yok yani son şeyi yine yanlış. Çıkmıyor arkadaşlar. Bu kutuyu açmam gerekiyor. Ve maalesef bu kutuyu açtırmıyor. Benim de bulabileceğim bir not kalmadı. Yani size şöyle göstereyim. %100 abicim daha hani bakın şişe notlarına hepsine teker teker bakalım. Burada bir rakam yok. Bu zaten escape yani bana uçak yapmamı istiyor. Bir sonraki aşama bu. Tamam mı? Uçak tamir dosyası falan bul diyor. Burası Logan Harper'ın notlarından %84 bulduk. Yani Harper'ın düştüğü adanın her yerini aradım fakat bu kadar çıktı. Ki hepsini bulsam bile burada yok yani. Herhangi bir şey. Rakam yok. Thompson'ın notlarına gelirsek, Thompson'ın notlarında da herhangi bir rakam yok. Ve şu an hala erken erişimde olduğu için bence bir sıkıntı var yani. Çünkü çözemiyorum. Ya da ben beceremiyorum. Bilmiyorum. Siz biliyorsanız söyleyin. İnternetten baktım kodların hiçbiri tutmuyor bu arada. Herkesin oyununda farklı kod varmış arkadaşlar. Yani internetten ben bir tane kod bulmuştum. Ama bu kod buna benimkine uymadı. Yani evet olmuyor. 365 46 olarak kaldı. Ben burayı yine 365 46 yapayım. Şöyle 365 46. Yani bayağı bir ilerleme kaydettik. Son rakamımız yok arkadaşlar. Otomatik olarak açılması lazım. Rakamlarım doğru. Bunların bir karışık sırası var. Bu koyduğum sıraya göre değil. Ve düzgün halini de bulamadığımız için maalesef yani Project Castaway'i burada sonlandırmak zorunda kalıyorum. Yok çünkü arkadaşlar. Yani videoyu durdurdum, aradım, her şeyi yaptım. Yok. Hani izleyenler arasından varsa bilen, yine şuralara da bakayım da. Varsa bilen arkadaş bana söylerse mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Evet, böylece kalsın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer bir gelişme kaydedersek devam ederiz Project Castaway'e. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.